Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie açılımı yapacağız. Çok güzel bir Barbie aldım. Ben çok mutlu oldum. Çok güzel bir Barbie. Hemen sizinle açalım. Arkadaşlar açtım. Arka fonu da çok güzel bu. Böyle Barbie köpeklerini gezdirdiği için piknik alanı gibi arkası. Şimdi ilk önce bir Barbie'yi kurtarayım makasla. Yazık garibim kalmış orada. Şuradan da keseyim. Her yerinden de bağlamışlar ha. Arkadaşlar saçını tarıyorum. Şimdi bunları çıkarayım. İlk önce şu köpecikleri kurtarayım. Şunlara bakın arkadaşlar, çok tatlı. Köpekler kaçtı içeri. <laughs> Şimdi de buradaki malzemelerini çıkaralım. Pikniğe giderken herkesin aldığı, dürüst olacağımız, herkesin aldığı çantalardan. Bunun içine hep bir şeyler dolduruyoruz. Şimdi de köpeklerimizin mamaları lazım. Bu şekilde. Köpeciklerimizin maması. Arkadaşlar bakın, Barbie'miz arabayı sürmeye başladı bile. Burada köpeciklerimiz var. Mamalarının yanına gitmiş hemen. Burada Barbie'mizin suyu var. İçebiliyor. Bir de köpeklerimizin oynaması için frisbee oyuncağı var. Barbie'mizin çantası var. Burada sepetine asılabiliyor bu. Bu şekilde içinde bu frisbee'leri doldurup böyle yol alabiliyor. Bu sepeti şu şekilde iki olabiliyor, ikili. Sonra bu tekli olabiliyor yeniden. Bunun arkası açılıp kapanıyor. Buraya geliyor, buraya geliyor. Burası böyle bir şekli var. O şekilde. Şimdi Barbie'miz köpeklerini birazcık oynatsın. Mesela Barbie'ye bir tane kemik verelim. Köpeklerine versin. Gel kızım, gel, gel. Al bakalım. Bak ne güzel yiyor arkadaşlar. Bu arada size bebek arabasından bahsedeyim biraz. Çok gerçekçi, çok kaliteli bir bebek arabası. Bakın burasında filesi var. Sonra buraları köpek kemik ve köpek patisi desenli.
Pembe, turuncu, mavi, gri tüm renkler var resmen. Burasında da sarı renk var. Barbie yazıyor. Çok beğendim ben bu oyuncağı arkadaşlar. Bu arada ayakkabısıyla çantası da takım. Köpeklerinin ve Barbie'nin tüm malzemeleri çantaya sığıyor. Şimdi bunu bebek arabasına takıyorum. Pardon, köpek arabası. <laughs> Burada asma yeri var oraya. Sonra içine köpekleri koyacağım. Barbie yavaş yavaş piknik alanından ayrılıyor. Bakın bu şekilde de olabiliyor. <laughs> Bakın köpek kayboldu. <laughs> Şimdi de Barbie'yi buraya getirelim. La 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 la. Artık piknikten ayrılıyorum. Artık Barbie piknik ayarından ayrılıyor. Arkadaşlar ben bu şeyi çok sevdim. Çok kaliteli. Bebek arabası falan çok kaliteli. Barbie'nin saçları yumuşacık ve parlak. Kıyafetinin dokusu da çok güzel. Ben her şeyine bayıldım. Ayakkabının çantasıyla uyumu. Hatta ayakta bile durabiliyor Barbie. Bakın hile falan da yok. Siz alırsanız görürsünüz. Ben bu seti çok tavsiye ediyorum. Bence almalısınız. Görüşürüz. Bay bay.